Gene kirli bir işten mi geldi bu para?
Hayır ana, söyledim ya sana, hatırlı bir arkadaş borç verdi.
Pek inanmıyorum ya sana.
Babaanne, yakamı takamadım bir türlü.
Tü tü tü! Allah nazardan saklasın. Çok da yakıştı. Hmm, çok güzel oldu.
Amcasının küçüklüğüne benziyor.
Nerede amcam şimdi?
Amcan on bir yaşlarındaydı, babasıyla gitti çocuğum. O da babası gibi hayırsız çıktı, arayıp sormadı bizi.
Kardeşimi suçlama ana, belki aramıştır. Biz çok şehir dolaştık, bulamamıştır.
Senden başka oğlum yok benim.
Gönlünden düşmedi ama ana. Şöyle bir gelse, sıkı sıkı sarılsa, anacığım dese ha.
Sus be hınzır, sus! Ağlatacaksın beni, sus!
Bu resmin çekildiği günü hatırlıyorum. Susmak kolay mı anne? Yüreğim konuşuyor benim. Kardeş acısı hala sızlıyor içimde. Delikanlı, artık hafta sonunda görüşürüz.
Sınıfın birincisi olacağım baba.
Ee, sana da böylesi yaraşır.
Öpeyim elini baba.
Bayram mı ki ulan?
Bayram tabii, bundan büyük bayram mı olur?
Allah zihin açıklığı versin, koçum, oğlum!